Benden daha ne olur? Yürür yalan söylerim. Bir şey acır içimde. Bu göğsüme ne kattın? Sen de noksan bulmadım şu yerle gök yanarken attığımda o oku. Ben atmadım, sen attın. Rab, bu nasıl denizdir? Yüzme bilen kuşu yok. İçimde acır bir şey, bu göğsüme ne kattın? Anlar gibi olmuştum, yetmiş bir cuma. Attığımda o oku. Ben atmadım. Sen attın. Geçer gider hacegan ve ahular ve zaman. Acır bir şey içimde. Bu göğsüme ne kattın? Bilmem devmişse bile ağa yahut karaya attığımda o oku. Ben atmadım. Sen attın. 三。